Ergenlikten sıyrılarak büyümeye geçen liseli çocukların aşkı keşfetmelerine dair bir hikaye. Varlıklı ailenin çocuğu Özgür yüz körlüğü hastalığıyla yaşamak zorundadır. Yani gördüğü kim varsa yüzlerini ayırt edememektedir. Bir gün rahat iletişim kurabilmesi için çevresindekileri kiralayan babasına bayrak açar ve tanınmadığı hastalığıyla yaşamayı öğreneceği bir okula geçer. Yeni okulunda hiç kimse için bir cazibe noktası olmayı başaramamış, ölmüş annesinin hasretiyle hayli kırılgan bir yapıya sahip olan Özlem ile enteresan bir ilişkiye başlar. Yerli yapım bu tür bir romantik gençlik filmini uzun süredir seyretmemiştim. Yönetmen festivallerde karşımıza çıkan iki filmi, Kar ve şahsen çok sevdiğim Beni Sevenler listesiyle tanıdığımız Emre Erdoğdu olunca merak ettim. Doğaldır ki iki başrol oyuncusunun cazibesiyle gençleri kendine çekeceği düşünülen bir film. Biri İstanbul Ansiklopedisi dizisinden Helin Kandemir, diğeri Kardeşlerim dizisiyle ünü yurt dışına bile taşmış Onur Seyit Yaran. Haklarını yemeyelim. Yardımcı rollerde yine iki genç. Işıknaz Özedgü ile Dursun Ali Tetik de filmin enerjisini yükseltiyorlar. Genel olarak baktığımızda hikayenin gelişim aşamalarında temel kalıpların kullanıldığını görüyoruz. Geri planda Hollywood türü lise filmlerini anımsayabileceğiniz bazı komedi unsurlarını bulabilirsiniz. Yetişkin karakterlerin üzerinde çalışılmamış olduğu için hikayeye katkıları konu mankenliğinden öte değil. Asıl aşk trafiği genç dörtlü etrafında şekilleniyor. Arka planda bir tür Cinderella formülü belli belirsiz işlemeye çalışırken ilginçlik ve kırılma noktaları Özgür'ün yüzleri görememesinden kaynaklanıyor. İyi düşünülmüş tabii. Seyirci kitlesinin tamamına yakınının gençlerden oluşacağını varsayıyorum. Dolayısıyla hedefi belli olduğundan sınıfsal toplumsal bir zemine neden oturmuyor gibi tuhaf sorular sormaya gerek yok. Bence amacına ulaşan bir film Aşkın Yüzü. Bilhassa da bana ilk bakışta Judge Reinhold'un gençliğini hatırlatan Onur Seyit Yaran'ın eskilerin deyimiyle söyleyelim, perdeyi dolduran bir mıknatıs etkisi var. Daha iddialı ve çarpıcı sinema filmlerinde değerlendirilebilir.
Merhaba.
Merhaba.
Şaşırdım görünce.
Biz tanışıyor muyuz?
Nasıl?